Programımıza başlarken hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz. Bugünkü programımıza ülkemizden çok uzak bir noktadan ve çok zor şartlarda başlıyoruz. Çok uzun ve çok sert kışların yaşandığı İskandinavya'nın kuzey bölgesindeyiz. İsveç'in baş şehri Stockholm'den 800 kilometre daha kuzeye geldik ve Arvidsjaur diye bir köy mü diyeyim artık kasaba mı diyeyim küçük bir alana geldik. Yaklaşık 100 kilometre sonra kutup bölgesi başlıyor. Otomobilin sıcaklık göstergesi eksi 20 derece gösteriyor. Ama bunun otomotivle de çok derin bir ilgisi var. Otomobilin eksi derecelerdeki davranışları, makinesinin, vites kutusunun, teknik konuların testinde bu bölgeler hem imalatçıların testleri açısından çok önemli hem de bu şartları dünyanın başka yerinde bulamayan insanların veya ilgililerin, hatta yarış pilotlarının, rallici olsun, Formula 1 olsun, buzda kayma eğitimi için, buzda stabil olmayan yüzeyde otomobilin kontrolü için uzun süredir çok ciddi talep gören bölgeler. Bizim de burada bulunma nedenimiz birebir bu. Volkswagen Golf R üzerinde bu deneyimi yaşayacağız. Şu anda biz bir gölün üstündeyiz. Bu görmüş olduğumuz arkamdaki çok büyük alan bir göle ait. 30 ile 50 santimetre bazı yerleri arasında buz kalınlığı var. Bir tırı taşıyabilecek seviyede bir buz direnci var. Normal kullanım şartlarında hareket halindeyken böyle bir otomobilden bahsediyorum. %60'ı ön tarafta ağırlığın, %40'ı arka tarafta ama ağırlık transferi fevkalade değişebiliyor. Mesela hızlanmaya başladığınızda, gaza bastığınızda ön taraftaki ağırlık azalıyor. %60'dan %35'e düşüyor. Neredeyse yarı yarıya azalıyor ve %65'i ağırlığın arka tarafa gidiyor. Dururken ise ağırlığın %75'i Ön tekerlere, sadece %25'i arka tekerlere geliyor. Yani otomobilde, tabii söylediklerim düz yolda geçerli. Düz yolda giderken dönüşlerde bir de merkez kaç kuvveti etki ediyor. Otomobilden yere gelen kuvvetler tamamen döndüğünüz virajın çapına göre fark ediyor ve otomobil çok değişik kuvvetler alıyor. Deneyimli pilotlar bunu hissedip otomobile ona göre yön verip stabilitesini bozmadan hareket edebiliyorlar. İşte burada da amaç bu. Koskoca bir göl, hazırlanmış bir parkur. Otomobilin çok çeşitli şartlarda, düz giderken, sağ virajlarda, sola virajlarda, ayrıca çok farklı çaplara sahip olan virajlardaki davranışlarını anlamak, öncelikle anlamak, ona nasıl reaksiyon verebileceğinizi görmek, kayma sağlayarak, yani otomobili isteyerek kaydırarak daha sonra o durumdan çıkışı insanlara tecrübe ettirebilmek için hazırlanmış bir düzenek. Bu arkamda görmüş olduğunuz gölün üzerinde tam 5 tane farklı pist var. Çok farklı yarıçaplarda virajlar var. Mesela büyük virajların çapları 100 metreye kadar artabiliyor. Orada otomobilin biraz önce konuştuğumuz kaygan zeminde davranışlarını incelemeye çalışacağız. Ayrıca şunu da söyleyeyim, tabii ki özel lastiklerle bildiğimiz kış lastiklerinin çok daha üzerinde bu şartlarda tutunma sağlayabilecek kar zemin için, buz zemin için çivili lastikler. Nasıl bir otomobille bunu yapacağız? Benim gerçekten de çok sevdiğim bir otomobille, Golf'ün R versiyonuyla, 2025 model bu. Golf 8'in üzerine o platforma geliştirilmiş bir otomobil. Bu değişikliklerle beraber esasında buna Golf R 8.5'da denebilir. Elektronik kontrolü çok güçlü olan bir otomobil. Onun için çok merak ediyorum. Bu buzlu pistte her tekere giden güç tekerlerin durumuna göre nasıl okunacak ve ona karşı otomobile ne tip değişiklikler uygulanacak ve bunların modlar arası farklılıkları ne olacak? Otomobilde 5 tane farklı mod var. Her modda çekiş kontrol sisteminin, direksiyon reaksiyonunun, motor torkunun ve gücünün, vites kutusu davranışının çok önemli farklılıklarla hareket ettiğini görüyoruz. Tabii ki çekiş kontrol sistemini kapatıp da deneyebiliyorsunuz. Bunların hepsini görme imkanımız olacak. Daha sonra sizlerle de bunları paylaşacağız.
Otomobilin asfalt zeminde normal hava şartlarındaki performansından bahsetmedik. 333 beygir güç, 420 Nm tork ve 1,5 tonun altında bir ağırlıktan bahsediyoruz. Tabii 4 çeker bir otomobil çok inanılmaz bir performans gösteriyor. 0'dan 100 km saate 4,5 saniyede ulaşıyor. Limitlenmiş 270 km saatlikte bir maksimum sürati var. Fiyatıyla karşılaştırdığınızda performans açısından dünyadaki önemli örneklerden bir tanesi. Buzda 2025 model Volkswagen Golf R'ı kullanıyoruz. Ne tip testler yaptık şimdiye kadar, onları size söylemek istiyorum. Bir kere 30 km saatle, 60 km saatle ve 100 km saatle giderken durma testleri yaptık. Yani burada amaç normalde kataloğuna baktığınızda otomobil 100 km saatle giderken 35-36 metrede duruyor gösterir. Ama buzda bu iki katına, hatta zeminin özelliğine göre daha da fazla artabiliyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum, buzlu bir ortamda otomobilin fren performansını burada en ince ayrıntılarına kadar görüyorsunuz ve günlük hayatta böyle bir ortamda otomobil kullanırken her şeyin bilincinde oluyorsunuz. Bu çok önemli ayrıntılardan bir tanesi. Onun dışında slalom. Tabii otomobilin dört çeker özelliklerini daha iyi tanımak için slalom ve buzda, tamamen buz üstünde, inanın bazı yerlerde otomobilden inseniz ayakta duramazsınız. O derece bir buzdan bahsediyorum. Gölün içerisinde 40 kilometre parkur çıkabiliyor. Otomobille siz isterseniz 40 kilometre buzun üstünde çok çeşitli virajlarda otomobili kullanabiliyorsunuz. Mesela Golf R'ı çok iyi anlamış olduk. Bir kere tabii ki bu bütün yaptığımız performansın altında motorun çok büyük bir katkısı var. 4 silindirli 1994 santimetre küplük, yani yaklaşık 2 litrelik Volkswagen'in turbo benzinli motoruna sahip. Bu motoru sizlerle daha önce diğer Volkswagen ürünlerinde de konuşma imkanı bulmuştuk. Audi'de, Seat'ta, Skoda'da 5500-6000 devir arasında 333 beygir veriyor. Gerçekten de çok ciddi bir beygir gücüne ulaşabiliyor. Bir önceki Golf R'a göre 14 beygir bir artış var. 2000 devirle 5000 devir arasında, yani bütün kullanım aralığında 420 Newton metrelik yine çok ciddi bir tork değeri olduğunu görüyorsunuz. Bunları söylüyorum çünkü gerçekten de buzlu ortamda kullanırken bunları birebir hissediyorsunuz. Bunların arkasında bir tane 7 ileri çift kavrama vites kutusu var ve modlara göre fevkalade farklılıklar gösteriyor. Mühim olan hissettiklerimi size söyleyeyim. Başta bahsetmiştik. Otomobil mesela Düz bir yolda normal giderken yaklaşık %60 ağırlık önde, böyle bir otomobilde %40 arkada, ama gaza bastığınızda ön taraftaki ağırlık azalıyor, arka tarafa ağırlık transferi geliyor. Frene bastığınızda tam tersi, neredeyse %75'i ön tarafa, %25'i arka tarafa etki ediyor otomobilin ağırlığının. Dolayısıyla bu da buzun üzerinde çok önemli farklılıklar yaratıyor. Tabii ki hızlara göre, bunların hepsi hızlara göre, ama virajı dönme hızının tam kritik noktasını, tam maksimumunda geldiğinizde, mesela frene bastığınızda ağırlık transferi öne geldiği için otomobil önden kayma eğilimine geçiyor. Halbuki gaza bastığınızda o hız seviyesinde tabii otomobil çok güzel virajda kuvvet uygulayarak çıkabiliyor. Yani otomobilin ağırlığıyla o andaki hızınızla buzun üzerindeki kontağı, otomobilin temasını çok iyi hissedebiliyorsunuz. Buzun üstünde otomobilin karakteristiklerini teknik ekipmanla 4 çeker olması, motor gücü, 7 ileri vites kutusu olması, tüm bu teknik ekipmanıyla beraber davranışlarını çok iyi algılayabiliyorsunuz. Tabii bunların birçoğu genel geçer, tüm otomobiller için geçerli ama bu otomobilde en azından ana basic değerleri anlamanız söz konusu. Tabii Golf R'dan bahsediyoruz. Biraz tarihçesinden de bahsetmek lazım. Çünkü çok ünlü bir otomobil haline geldi. Tam benim 20'li yaşlarım. 2002 yılında dünya piyasasına R32 diye bir Golf çıktı. 6 silindirli atmosferik bir motorla çıktı. Hatırlıyorum 240 beygirin üzerinde motor gücü, 300 Newton metrenin üzerinde de torku vardı ve 4 çekerliydi. Çok beğenildi. Yanlış hatırlamıyorsam 200 binin üzerinde satış gerçekleştirdi ve gerçekten de Volkswagen Golf'ün 4 çeker olarak Golf R'ın başlangıcı olarak kabul edebiliriz bu aracı. Daha sonra 2012 yılında 2 litre turbo, bugünkü motorun atası diyebiliriz, ona geçildi. Golf 6 döneminde Golf R'ın 2 litre motora geçtiğini görüyoruz. Bugün de biraz önce söyledim zaten, 333 beygir, 420 Nm torkla devam ediyor.
Mutlaka 4 çeker sisteminden de bahsetmek lazım. Enlemesine motor var. Vites kutusu ön tarafta. Direkt oradan ön tekerlere güç çıkışları var. Şaftla bu güç arkaya aktarılıyor. Arka diferansiyelden de sağ ve sol tekere, arka sağ ve sol tekere aktarılıyor. Ama çok kontrollü. Şunu söylemek istiyorum. Öncelikle motorun ürettiği 333 beygir, konuştuk zaten. 420 Nm torka sahip. Bu üretilen güç ve tork arka tekerlere bir şaft vasıtasıyla iletiliyor ama şafttan diferansiyel arasında, yani arkaya girmeden önce dağıtım yapan elektronik hidrolik bir mekanizma var. Bu mekanizma ön tarafa ne kadar gücün gideceğini, arka tarafa ne kadar gücü gideceğini belirliyor. Özellikle böyle zeminlerde, kaygan zeminlerde otomobilin çok iyi tutunmasına neden oluyor. Burada bitmiyor. O andaki dinamik şartlara göre arka sağ ve arka soldaki uygulanan güç ve tork da ayarlanabiliyor. Tabii bu da neye neden oluyor? Böyle durumlarda, yani çok kaygan zemine sahip olan alanlarda otomobilin sürekli ölçüm yaparak sürücüyü rahatsız etmeyecek şekilde, güvenliğini sağlayacak şekilde ama bir o kadar da performansını arttıracak şekilde gerçekleşebiliyor. Tabii burada çok önemli bir konu da modlar. Konfor modunda kullanırsanız zaten bunların hepsi ölçülüyor ama performans çıkmıyor. Yarış modu var ama yarış modunun altında bir tane Nürburgring modu var. Nürburgring Almanya'da çok ünlü bir yarış pisti. Golf 8'in R'ı çıkarken testleri orada yapıldı. Hatta rekor kırmıştı. Bunu da sizlerle daha önce paylaşmıştık. Neyse bu konuyu uzatmayalım ama Nürburgring moduna aldığınızda safkan bir pist otomobili haline geliyor. Çekiş kontrol sistemini kapatabiliyorsunuz. Kapattığınız zaman iş daha çok size düşüyor. Ama açıkken bile Nürburgring modunda, yani yarış modunun özel versiyonunda çok az otomobili etki edecek şekilde çalışıyor. Dolayısıyla orada zaten manuel kullanabiliyorsunuz. Direksiyonun arkasındaki kulakçıklardan vites değiştiriyorsunuz. Özellikle kısa parkurlarda slalom tarzında birinci ve ikinci viteste kaymayı da drifti de, yani yan olarak hareket etmesini de otomobilin yanal hareketlerinde çok kontrollü bir şekilde geliştirebiliyorsunuz ve tabii ki bu zeminde otomobili kullandıkça da bu kabiliyetleriniz fevkalade gelişiyor. Yani gerçekten de bu tip otomobili kullanmak için çok ideal bir yerdeyiz.
Programımızın bu bölümünde bizlere çok sorulan bir konu var. O konuda sizlere bilgi vermeye çalışacağız. UTTS, yani Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi. Yanımızda çok değerli bir konuğumuz var. Sayın İmran Okumuş, Petrol Üreticileri İşverenler Sendikası Başkanı. İmran Bey, bize öncelikle UTTS nedir? Hangi araçlar takmakla yükümlü? Bu konularda bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki UTTS, Ulusal Taşıt Tanıma Sistemi, kayıt dışını, veri kaçakçılığını önleyecek olan bir sistem olarak tanımlıyoruz. Bunu takacak olan araçlar da ticari araçlar. Yani kullandıkları, aldıkları akaryakıtı gider olarak kaydeden, kullanan ticari araçlara takılacak bir sistem UTTS. Hem veri kaçakçılığını önleyecek, kayıt dışını önleyecek, hazinenin, maliyenin soyulmasına müsaade etmeyecek, sektörün geleceğinin çalınmayacağı ve sektörün de onurunu kurtaracak bir proje UTTS. Ülkemizde 29 milyon araç var. Bunun 7 milyonu ticari araç. Bu 7 milyon ticari araca takılacak. Bireysel araçlarda UTTS olmayacak. Yani bunu öncelikle söylüyorum. Yoksa kamuoyunda tüm araçlara takılacak, bireysellerde olacak gibi söylemler doğru değil. Sadece ticari araçlara, yani vergi mükellefi olan araçlara takılacak UTTS.
Takılacak. Peki bir de söylentiler var. Mesela bu elektronik cihazların içerisindeki çiplerin İsrail malı olduğu falan konusunda burada da sizin bilgilerinizden yararlanabilir miyiz?
Bu külliyen yalan. İsrail malı diye bir şey yok. Değil mi? UTTS, yani TTS 27 yıldır bizim ülkemizde var. Bu ülkede kullanılan bir sistem. Bunu geliştiren Türk mühendisler, yerli ve milli arkadaşlarımız tamamı. Onun altını çizmek istiyorum. Yani şu anda TİM ve TTO'lar bizim ülkemizde, bizim kardeşlerimiz, bizim çocuklarımızın, bizim gençlerimizin, mühendislerimizin ürettiği bir sistem.
Peki bir de Maliye Bakanlığı'nın açıklaması vardı. Bu sistemin hem kayıt dışına hem de enflasyona karşı çok faydalı olacağını belirttiler. Öyle bir beklenti var. Bunu da bize biraz açabilir misiniz?
Şimdi ben hep söylüyorum ama anlatamıyorum. Tekrar anlatayım. Sosyal medya hesaplarınıza bakın. Oradan fiş satılır diye haberler okursunuz. Yani akaryakıt fişi sosyal medyada birileri tarafından, mucitler tarafından satılıyor. Ne demek akaryakıt fişi? Yani akaryakıtta KDV her şeyde olduğu gibi %20.
Evet.
%20 KDV'nin %15'i ticari olarak satılıyor. Ve bu mucitler de bunu sosyal medya hesaplarından açıklıyorlar. Diyorlar ki akaryakıt fişi satılır. Sayın Bakan'ın söylediği de bu. Yani artık fiş satışını, fatura satışını engelleyecek, önleyecek bir sistem UTTS. Onun için hem enflasyona katkısı hem de ekonomiye katkısı olacak.
En son sorum da şu. Şu anda bakıyorum 2742 liralık bir maliyeti var. 2742 lira. Bunun maliyetinin düşük olduğu, yani 5-10 liralar civarında olduğu bize soruluyor başkanım. O yüzden size soruyoruz. Burada da bir maliyet hakkında da bilgilerinizi rica edelim.
Şimdi burada şu an şu sistem takılıyor.
Evet.
Bu bulunduğumuz alan bir istasyon. Burada yanıcı patlayıcı madde var. Yani petrol var. Siz bu petrole araca koyduğunuz yakıtı denetleyecek, kontrol edecek bir mekanizma takıyorsunuz. Yani bu mağazadan aldığınız kıyafetin üzerindeki çip gibi değil.
Doğru.
Ya bunun yanmaması, patlaması, korunaklı ve güvenli olması lazım. Basit bir cihaz alıp buraya takarsanız bu hayat tehlikeye sebep olur.
Doğru.
Patlamaya sebep olur. Yani onların bahsettiği ürünle bu TİM TTO aynı ürün değil.
Anladım.
Onun için bu çok kıymetli. Kaldı ki fiyatı 2700 lira değil bunun. Bunun fiyatı 1413 lira. Bunun içerisinde montaj, bak arkadaşlarımız emek veriyor, karşılığını alacaklar.
Evet.
Ve KDV var. Bir de bunu yapan, bugün burada montaj yapan şirketinde bir marjı var. Bunun buraya geliş yol lojistik maliyetleri var. Bunların tamamını art niyetliler bu şekilde yansıtıyor. Sebep şu. 1 Ocak 2025 itibariyle yeni bir düzenleme yaptı hükümet. Taş ocakları, maden ocakları, şantiyeler, fabrikalar ve buna benzer yerler artık dökme yakıt kullanamayacaklar. UTTS'ye dahil olacaksın ve akaryakıtını da istasyondan alacaksın. Ve UTTS teknolojisinden geçecek yakıt ki bunu gider olarak kullanmana müsaade edeyim. Şimdi yine de bazı söylemler var. İşte süre uzatımı olsun. Neden bunu söylüyorlar? Süreyi biraz daha uzatın, biraz daha çalalım diyorlar.
Anladım.
Bunun anlamı da bu.
Eyvallah.
Yani bu teknoloji hem bizim çocuklarımızın, geleceğimizin soyulmaması için hem de araç sahiplerinin de tükettiği yakıtı kontrol edebilmesi için çok önemli bir sistem.
Çok teşekkürler tekrar.
Sağ olun. Ben tamamdır.
Programı beraber kapatalım, müsaade ederseniz.
Estağfurullah.
Efendim İmran Bey'e çok teşekkür ediyoruz verdiği değerli bilgilerden dolayı, ama bugünkü programımızın da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize çok saygı ve sevgilerimizi sunarken programımıza son veriyoruz.
Hoşça kalın.